Merhaba arkadaşlar, İngilizce Hocam kanalına yeniden hoş geldiniz. Umarım önceki videolarımızı beğenmişsinizdir. Bu hafta iki tane konu işleyeceğiz. İki tane video ayrı şeklinde olacak tabii ki. İlk konumuzdan hemen lafı uzatmadan başlayalım. Family. Evet, hepimiz biliyoruzdur aslında family'nin ne anlama geldiğini. Family, aile demek değil mi? Tabii bu bize yetmiyor. Ailenin bireylerini öğrenmemiz lazım. Şimdi ben kendi tarzımla anlatacağım. Öyle işte baba, anne vesaire diyerek değil de daha çok bir isimler üzerinden gidiş yapacağım. Önce ufaktan şunu söyleyeyim. Herkes aile ağacı nedir onu bilir. Aile ağacını yapmak için ya anne ya baba tarafından birini seçmemiz lazım. Şimdi ben mesela kendi anne ya da baba tarafından önce yazarak buluyorum. Babamı seçiyorum. Fatih. Şimdi Fatih benim babam değil mi? Ama ben babamı aile bireylerinin en üstüne koyamam. Niye koyamam? Çünkü ondan önce olan biri daha var. İlk koyacağım kişi babamın babası olmalı. Yani biz İngilizce'de buna grandfather diyoruz. Yani büyük baba. Şimdi büyük babamın adını yazıyorum. Babamın babası. Tabii babamın babasına bir eş lazım. Yani büyük annem şeklinde. Onu da yazıyoruz. Hemen bunun altına işte bu sefer bunların diyelim 3 çocuğu var. Bu 3 çocuk oklarla çocuklar yani aile bireylerinin dağılımı gösteriliyor. Şunlar da yanlarında tire olanlar da bunların evli olduğunu gösteriyor. Şimdi mesela Osman ve Fatma'nın çocukları Fatih, Ahmet ve de Ayşe. Şimdi ne oldu? Bunlar işte benim babam, amcam ve halam oldu. Daha kendime gelmedim bakın. Yavaş yavaş geliyoruz. Fatih'le annemi evlendiriyorum. Fatih ve Dilek evlendiler. Yine bu evlenme işaretidir. İki tane çocuk olsun. Kendi adımı yazalım. Kıvanç. Ve kardeşimin adı Gömür. Şimdi bir de Ayşe biriyle evlensin. Onu da çünkü kuzenler vesaire diye ya da amca dayı diye yapacağız. Ayşe de biriyle evlensin. Ona da mesela Hüseyin adında bir damat bulduk. Sonradan geldi. Onların da yine iki çocuğu olsun. Elif'le Burak.
Şimdi bakın daha uzatmayacağım. Niye? Çünkü esas aile, temel çekirdek aile dediğimiz şeyler bunlardan oluşur. Ha, bunların çocukları ileride olur vesaire, işte onlara da daha sonra geçeriz. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyoruz. Büyük baba, büyük anne. Baba, kendim tarafından tabii bunu hesap ediyorum. Babam, annem, işte amcam ve halam. Hüseyin o zaten eniştem oluyor, onu katmıyorum. Sonra kendim, kendimin altını çizeyim, Kıvanç. Kız kardeşim Gözde. Elif ve Burak benim neyim olacak tabii? Halamın kızı ve halamın oğlu. Şimdi onlar aslında hala oğlu, hala kızı diye İngilizce'de ayrılmıyor. Kuzen deniyor onlara, onları da göreceğiz. Şimdi tek tek gidelim. Bakın Osman. Osman burada, Osman'ın hangi görevleri var? Ona bakmamız gerekecek. Hemen soruyorum. Soru 1. Who is Osman? Şimdi İngilizce'de bir kural vardır. Who ile sorulursa Osman kim anlamına gelir. Who is Osman? Osman kim deyince burada bakıyoruz. Fatma var değil mi? İlk yanındaki kişi kimdir? Ona bakacağız. Fatma'nın neyi oluyor Osman arkadaşlar? Neyi oluyor? Kocası oluyor değil mi? İşte aile bireylerinden bunun ilk görevi olarak yanındaki kişiyle başlarsak Osman is Fatma'nın kocası diyeceğiz şimdi. Fatma's husband. Şunun altını çiziyorum. Çünkü aile bireylerinden olduğunu ileriden görün diye. Husband arkadaşlar koca demek. Bakın daha baba, anne onlara girmeden direkt husband'la başlıyorum. Çünkü en üstte o. Osman Fatma'nın kocası. Peki şimdi sorabilirsiniz. Şu ek ne anlama geliyor? Biz bu eki hani it is'deki üstten tire S mi acaba bu? Hayır, bu o değil arkadaşlar. Bu nedir biliyor musunuz? Eğer Fatma ya da herhangi bir isim üstten tire S yanında da ondan sonra başka bir isim varsa bunun anlamı şudur. Nın ekidir. Bakın Osman kimdir diye sorduysak başa Osman gelir. Osman şudur diyeceğiz değil mi? Osman şudur, dır eki is. Fatma'nın, Fatma's. Ondan sonra ne ise onu yazıyoruz. Fatma'nın kocası. İşte Ayşe'nin olsaydı Ayşe's olacaktı gibi. Evet, gördüğünüz gibi Osman Fatma'nın kocası da birinci şeyi yaptık. Sonra yine devam ediyoruz. Osman'ın görevi bitti mi? Hayır, Osman'ın görevi bitmedi. O zaman ne yapacağız? Geleceğiz buraya 2 yazacağız. Osman kimdir? Fatih, Ahmet ve Ayşe'nin neyi oluyor Osman? Babası oluyor değil mi? Hemen yazıyorum. Osman Şuna 2 yapmayayım. Daha doğrusu şöyle olsun. Birinci şık, ikinci şık. Yani alt alta Osman kimdir? Birinci sorunun cevabı. Osman yine is. Çünkü Osman kimdir dedim. Osman şudur diyoruz. Yazıyorum. Fatih virgül Ahmet and Ayşe üstten tire S. Ha şimdi diyeceksiniz ki hani Fatmas dedik. Niye burada Fatih, Ahmet yok? Niye yok? Şundan dolayı yok. İstersem koyarım. Ama zaten Fatih, Ahmet ve Ayşe'nin deyince bu bütün hepsini kapsıyor. Yani tek tek Fatih, Ahmet and Ayşe's yapmanıza hiç gerek yok. Uzatırsınız. Türkçe'de de öyle değil mi? Ahmet, Ayşe, Fatih'in mesela. Alın size Fatih, Ahmet, Ayşe'nin. Şimdi babayı yazacağız işte. Father arkadaşlar. Bunun altına da baba diyelim. Evet. Gördünüz mü? İkinci bir görevi daha var Osman'ın. Fatma'nın kocası, husband. Fatih, Ahmet ve Ayşe'nin babası, father. Bakalım üçüncü görevi neymiş? Hemen buradan görelim. Evet, üçüncü görevi de şudur arkadaşlar. Kıvanç, Gözde, Elif ve Burak'ın, uzun uzun yazmayacağım. Şöyle isimlerinin baş harflerini yazacağım. Osman nedir? Osman, Kıvanç, virgül, Gözde, virgül, Elif, and Burak'ın. En son Burak'ı açık yazalım. Burak'ın şimdi neyi olacak işte? Burası önemli. Hadi bakalım. Büyük baba dedik. Neredeydi? Pardon, büyük baba demedik işte, onu diyeceğiz pardon. Koca dedik. Husband. Baba demiştik. Father olmuştu. Şimdi işte büyük babaları diyeceğiz. Çünkü bunlar torun olduğuna göre bu da bunların büyük babasıdır. İngilizce'de baba neydi? Father. Büyük, sakın big father yazmayın. Çünkü hani büyüğü big diye söylemiştik geçen sıfatlarda bir yerde ama buradaki o anlamdaki büyüklükten bahsetmiyor boyut olarak değil, nesil farkı, yani nesil büyüklüğü. İngilizce'de nesillerin büyüklüğü, yani nesil farkını göstermek adına grand yapısı kullanılır. Şu. Bunu çok göreceksiniz. Grand. Grand nesil farkını gösterir. Mesela büyük baba dersen yanına father'ı koyduğun zaman oldu size büyük baba. Grand eğer büyük anne ise yanına mother'ı koyduğunuz zaman oldu size büyük anne. O zaman burası ne olacak? Grand Father. İşte bu kadar basit. Yani gördüğünüz üzere Osman kimdir diye aile bireylerinden sorulursa sizin yapmanız gereken Osman'ın bütün görevlerini bulmak. Yani çok zor değil. Şimdi Osman'ın görevlerine bir daha bakıyoruz. Koca dedik, baba dedik ve büyük baba dedik. Şimdi ben buradan Osman'ı kaldırıp, bakın hiç şeyleri değiştirmeyeceğim. Sadece bazı şeyleri değiştireceğiz. O da nedir? Mesela Osman'ı kaldırdım, Fatma'yı sordum diye. Şimdi bir de bayan versiyonuna bakalım bunların. Yani çok fazla uğraşmadan sadece bayan versiyonlarına bakacağız. O da şöyle olacak. Who is Osman'ı kaldırıyorum. Who is Fatma diyorum. Şimdi bunlar arkadaşlar hemen hemen benzer olur. Niye? Çünkü Fatma kimdir? Bu sefer Fatma, hatta ben habire Fatma Fatma demeye gerek de duymam. Şöyle de yapabilirim. Başına she koyarım. Hani she ne demekti? Bayanlar için o demekti ya. Tek tek Fatma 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 yazmak yerine ne yaparım? Şuraya she'yi koyarım. Zamirini koymuş olurum. She is. Bu sefer Fatma kimdir dediğimize göre Osman'ın, çünkü roller değişti. Osman, üstten tirese Osman'ın. Ha, şimdi koca husband, bayan eş yani hanım. Hanımı nasıl diyeceğiz? Osman'ın hanımı. Karısı nasıl diyeceğiz? İşte o da önemli. Onu da hemen şuraya yazalım. Evet arkadaşlar. Bir başka aile bireyi de eş, yani bayan eş daha doğrusu, hanım, wife. Gördüğünüz gibi Osman'ın karısı. Peki, şimdi devam ediyorum. Tabii bunları baştaki özneyi Fatma ya da she yapacağız. Hepsine she diyelim. She. Şimdi şuralar yine değişmeyecek. Niye? Çünkü zaten bu bunların neyi? Yine annesi. Sondaki değişecek. Neden? Fatih'in, Ahmet'in ve Ayşe'nin bu sefer father değil de işte ne oluyor? Oraya biz sadece mother'ı değiştirmiş oluyoruz. Mother ne demek? Mother anne demek. Burası anne ise büyük baba diyorsak ne demiştik az önce? Onun yerine hemen yine hiç değişmeden tek yapmanız gereken father'ı kaldırıp mother'ı koymak. Aslında çok basit. Yani aile birey dediğimiz şey öyle tek tek ezberlenecek bir şey de değil. Ne yapacaksın? Rolleri bulacaksın. Sonra yerlerini kime uygunsa ona göre değiştireceksin. Şimdi büyük anne, büyük baba, işte baba, anne, bunları koca, karı, bunları öğrendik. Aile bireylerinden önce Osman'ı sonra Fatma'yı baktık. Tek tek bunların hangi rol üstlendiğini görmüştük. Şimdi bu sefer ne yapıyoruz? Hiç göstermediğimiz diğer şeylere geçeceğiz aile bireylerine. Mesela Buradan herhangi birini alalım. Ahmet'i alalım. Tamam. Who is Ahmet? Ahmet kimdir diye soralım. Ahmet'in de bir sürü rolü var. Değil mi? Ahmet'in ne rolü var mesela? Osman'la Fatma'nın neyi oluyor? Önce onu düşüneceğiz. Ahmet'in ilk rolü en üstten başlar. Hemen yazacağım. Who is Ahmet? Cevabını veriyorum. He is, yani aslında Ahmet is, bir daha he yazıyorum. Kısaltıyorum. He is Osman, Osman and nereden çıktı? <laughs> Osman oldu arkadaşlar. Osman. İngilizce'de and'i çok kullanıyoruz arada. He is Osman. Şimdi and Fatma. Şimdi Osman ve Fatma'nın neyi? Onu yazacağımız için nın dememiz lazım. Osman ve Fatma'nın erkek çocuğu. Değil mi? Öyle değil mi? Bakın. Osman'la Fatma'nın erkek çocuğu. O zaman erkek evlat İngilizce'de ne denir? Son. Evet. Erkek evlat arkadaşlar son. Birazdan Ayşe yaparken de bunun zıttını yapacağız. Şimdi erkek evlat son dedik. Devam ediyorum. Ahmet nedir? Başka kimdir? Fatih'le Ayşe'nin neyi oluyor? İyi düşünün. Fatih'le Ayşe'nin neyi oluyor? He is Fatih and, şunu and işareti yapayım. Ayşe, bu sefer yine üstten tire. Fatih ile Ayşe'nin erkek kardeşleri değil mi? Evet. O zaman ne yapacağız? Alın size erkek kardeş. Yani İngilizce'deki brother bizdeki birader. Aslında o. Hiçbir farkı yok. Brother erkek kardeş. Şunları genelde öğrenciler karıştırır. Kaç defa söylememize rağmen. Son'ı hemen erkek kardeş diye düşünürler. Halbuki sen erkek çocuk, oğul. Brother biraderden aklınızda kalsın. Hani erkek kardeş. Fatih Ayşe ile Fatma'nın, Fatma'nın demiş. Fatih ile Ayşe'nin erkek kardeşi. Bakıyorum Ahmet'in başka görevi var mı? Var. Ne var? Onu da söyleyelim hemen. Mesela Kıvanç'la Gözde'nin neyi oluyor? Elif'le Burak'ın neyi oluyor? İngilizce'de şöyle bir kural vardır. Amcayla dayı, halayla teyze, bu iki cinsiyet aynı kelimeyle verilir. Yani şöyle, uncle dersem hem amca hem dayı. Atıyorum aunt, buraya yazalım onu da, dersem hem hala hem teyze.
Şimdi o zaman hiç İngilizce'de ya bu acaba baba tarafı mıydı, anne tarafı mıydı, ya ben buna dayı mı diyeceğim, amca mı diyeceğim diye düşünmüyorsunuz. İşte o kadar basit oluyor aslında. Ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz. He is. Yazıyorum. Kıvanç, Gözde, Elif, Burak, değil mi? K, G, E, and. En sonunda Burak'ı açık yazıyorum. Burak'ın neyi? Amcası. O zaman hemen uncle yazıyorum buraya. Dayısı da olsa uncle yazacağız. Hiç onu düşünmenize gerek yok. Ya acaba amca dedi hoca, yanlış mı dedi? Hiç de ben ona bakmam bile İngilizce'de. Amca dayı aynı şey çünkü. Evet, Kıvanç, Gözde, Elif and Burak's uncle. Ahmet'in görevi bitti mi? Evet, bu kadar. Ahmet'in görevi şu an için bu kadar. Ha, sonradan atıyorum bunların çocukları olur. O zaman Ahmet'in neyi oluyor? Yeğeni oluyor falan. Onları da daha sonraki işlemlerde göstereceğiz. Şimdi dediğim gibi Ahmet böyleyse bir de Ayşe'ye bakalım. Bunun kadın versiyonu gibi olacak çünkü. Ayşe'ye de bakalım hemen hızlıca. Bunları bir kere she'ye dönüştüreceğiz değil mi? Hiç yazmadan, bakın Ayşe yazmadan she'ye dönüştürüyorum. Niye? Çünkü Ayşe artık. Ayşe'yi de buraya yazıyorum. Bakalım değişikliğe uğrayacak mı? Yoksa sadece sonundaki bireyler mi? Aile bireyleri bayan versiyonunu mu alacak? Bakalım. Ayşe kimdir? Osman'la Fatma'nın, bakın hiç değişti mi? Değişmedi. Neyi değişiyor? Sonundaki erkek çocuğu kaldırıyoruz. Oraya ne yazacağız? Bayan, yani kız çocuk. Alın bakın sizlere kız çocuk. Daughter. Son erkek çocuk. Daughter kız çocuk. Peki devam ediyorum. O Fatih ile Ayşe'nin erkek kardeşi dedik. Şimdi burada tabii Ayşe'yi sorduğumuza göre Ayşe'yi kaldıracağız. Erkek kardeşini de kaldıracağız. Çünkü bu kız kardeş olacak artık. Fatih'le kimin kız kardeşi? Ahmet'in değil mi? Evet, Ahmet. S'yi unutmuyoruz. Onu yazmazsanız yani sınavlarda herhangi bir yerde o kabul olmaz. Ahmet'in kız kardeşidir Ayşe. O zaman kız evlat daughter'sa kız kardeş de sister. Gördüğünüz gibi kız kardeş de yazdık. Sister. Devam ediyorum. She is Kıvanç'ın, Gözde'nin, Elif'in ve Burak'ın demeden önce. Ha, onu da diyebiliriz isterseniz diyelim ama Elif'le Burak'ın olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü Elif'le Burak zaten Ayşe'nin neyi? Çocukları. Onlara birazdan geçeceğiz. Onun için önce Kıvanç'la Gözde'nin Neyi diyeceğiz? Kıvanç and, hadi onları açık yazalım. Kıvanç and Gözde'nin neyi oluyor? Az önce yazmıştık. Hani amca dedik. Hala deyince ne oluyordu? Aunt. Gözde'nin halalarıdır. Gördünüz mü? Sadece ne oldu? Sondakiler genelde değişiyor. Yani ortada bazı değişiklikler yapıyoruz. Ha, şimdi sonra Ayşe'nin son görevi daha var. Ahmet bekar olduğu için Ayşe'nin yani Ahmet'e göre iki görevi daha fazlalaştı. Neden? Hüseyin'in karısı, Elif'le Burak'ın annesi. O zaman ne yapıyoruz? Ayşe bayağı görev üstleniyor. She is Hüseyin'in neyi? Karı. Eş. Bayan eş. Neydi? Hüseyin'in Ayşe karısı. Peki bir tane daha işte görevi var. Son görevi. She is Elif'le Burak'ın annesi. Elif and Burak's. Anne neydi? Baba father'dı, anne mother'dı, değil mi? Evet. Alın size Ayşe'nin de bütün görevlerini yazdık. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi Osman'ı yazdık, Fatma'yı yazdık, Ahmet'i yazdık, Ayşe'yi yazdık. Şimdi gelin arkadaşlar bir de kendimizi yazalım. O zaman bunları siliyoruz. Son olarak da bir çocuk dediğim gibi yazalım. Çünkü artık çocukların ne olduğunu görelim. Şimdi who is, pardon, hemen Kıvanç'ı da şuraya eklemek lazım. Who is Kıvanç? Kıvanç kimdir? Kıvanç sizin öğretmeniniz şu an. <laughs> Yani ben. Ama şu anda aile bireyi olarak kimdir ona bakacağız. Who is Kıvanç? İlk başta yanımda kim var? Kız kardeşim var. O zaman ne diyeceğim? Kıvanç Gözde'nin erkek kardeşidir. 1. Kıvanç is Gözde's brother. Ne oldu brother? Erkek kardeş. Peki Kıvanç yetiyor mu? Yetmiyor. Şimdi Elif'le Burak'ın neyi oluyor? İşte bu çok önemli. Kıvanç, habire Kıvanç yerine he de yazabiliriz. Is Elif'le Burak'ın, Elif and Burak's neyi acaba? Birincisi şöyle diyebilirsiniz. İşte dayısının oğlu. Elif'le Burak'ın dayılarının ya da amcalarının oğlu. Doğru. Ama İngilizce'de dayı oğlu, amca oğlu yerine ne kullanmışlar biliyor musunuz?
Bitti. Hiç başka düşünmenize gerek yok. Erkek de olsa, kız da olsa kuzen diye geçiyorsunuz. Bu kadar. Gördünüz mü? Kıvanç, Elif ve Burak'ın kuzeni. Ha, Kıvanç'ın görevi bitti mi? Şu an yani şey olarak rolü bitti mi? Hayır. Onların hepsini yazalım tek tek. Gözde'nin kardeşi, erkek kardeşi, Elif'le Burak'ın kuzeni. Biraz üste çıkarsak Fatih'le Dilek'in. Şunları denden yapabiliriz. Fatih'le Dilek'in neyi oluyor? Ne demiştik az önce? Erkek evlata ne demiştik? Hatırlayın. Son'dı değil mi? Alın hemen onu da yazdık. Sonra Ahmet'le Ayşe'nin neyi oluyor? İşte bak burası da çok önemli. Yine yazıyorum. Bu sefer de he değil. He is. Ahmet'le Ayşe'nin neyi acaba? Acaba neyi? İyi düşünün. Biz buna ne deriz? Bunun Ahmet'le Ayşe'nin yeğeni olduğu belli değil mi? Yeğeni değil mi? Ahmet'in de yeğeni Kıvanç. Çünkü babası Fatih, Fatih ile Ahmet kardeş olduğuna göre Kıvanç Ahmet'in yeğeni, erkek yeğeni. Ayşe'nin de erkek yeğeni. Demek ki İngilizce'de bir de yeğen kavramı var. İşte bunu da söylememiz gerekiyor. Onu da geçemeyiz. İngilizce'de yeğenler de arkadaşlar, şuraya önce ben bir yazayım. Şunları da silelim. Yeğenler de ikiye ayrılır. Birincisi erkek yeğen. Belki ilk defa duyuyorsunuz bunu. Hani çok zor gelebilir ama hemen ezberleniyor, kolay. Erkek yeğen. Bir de kız yeğen var. Evet, kız yeğen. Nasıl ezberleyeceksiniz? Erkek yeğen nephew diye okunuyor. Kız yeğen niece diye okunuyor. Ha, nice diye okuyanlar yanlış. Nice çünkü başka bir şey değil mi? Nice diye yazılır. Bu niece diye yazılıyor. Yani nephew erkek yeğen, kız yeğen niece. Şimdi Kıvanç kız yeğen olabilir mi? Olamaz. Ne olacak? Erkek yeğen. O zaman ne yapacağız? Şuraya Ayşe ile Ahmet'in erkek yeğenidir Kıvanç. Peki Kıvanç'ın son bir rolü var. Ondan sonra da zaten bitiyor. Son rolü nedir arkadaşlar? Onu da yazıyorum. He is Osman'la Fatma'nın neyi oluyor? Torunu oluyor değil mi? Hadi bakalım onu da yazalım. He is Osman and Fatma'nın Osman and Fatma's torun nedir? Hadi bakalım, bunu bilen çıkacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Osman'la Fatma'nın mutlaka biz neyini arıyoruz? Nesil farkından dolayı, bakın Osman'la Fatma'nın Kıvanç'la arasında nesil farkı var ya, arada bir farklı bir nesil var. Onun için mutlaka şu İngilizce'de kullanılmak zorunda. İster büyük baba olsun, ister torun olsun. Yani nesil farkı varsa grand'i kullanıyoruz. Ha, grand'i kullandıktan sonra ne yapıyoruz? Nesil farkı. Eğer Osman'ın direkt oğlu olsaydı son diyecektik. Direkt oğlu değil de bir nesil farkı olduğu için erkek torunu oluyor işte. Grandson. Bu kadar basit. Ya da işte Gözde'yi yazmış olsaydık bu sefer ne olacaktı Gözde? Grand direkt kızı olmuyor ama nesil farkından dolayı granddaughter, yani o da torun, kız torun anlamına gelecekti. Aslında çok zor değil. Yani gördüğünüz gibi aradaki nesil farkını yazıp ha bu bunun oğlu kabul ediliyor, şu olmasa bu da bunun kızı kabul ediliyor. Aradaki nesil farkını da buraya eklemiş oluyoruz. Bu kadar basit. Peki şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında aile bireyleri o kadar zor değil. Neleri söyledik? Father, baba, mother, anne, son, erkek evlat, daughter, kız evlat, brother, erkek kardeş, sister, kız kardeş. Ondan sonra uncle yazmıştık, silmişim gerçi ama uncle, amca ya da dayı. Aunt, hala ya da teyze. Erkek yeğen, nephew, kız yeğen, niece. Ondan sonra işte büyük baba demiştik, grandfather oluyordu, büyük anne grandmother oluyordu. Onların torunlarına grandson ve granddaughter, yani erkek torun ve erkek kız şeklinde söylüyoruz. Ha bir de şunu unutmayalım tabii. Eğer kuzeniniz ya da amca dayınız, hala kızınız falan varsa onlara da cousin diyoruz İngilizce'de. Evet arkadaşlar, aile bireyleri konumuz bu kadardı. Dediğim gibi aklınızda başka sormak istediğiniz aile bireyi kalırsa, hani benim göstermediğim olabilir. Hani ne bileyim başka işte üvey anne, üvey baba vesaire. Bunları da videonun altında yorum şeklinde yazarsanız ben onları size tek tek açıklarım. Yani neden öyle dendiklerini, işte bazı anlamadığınız ya da havada kalan sorularınızı da mutlaka videolarda paylaşabilirsiniz. Şimdilik bizden bu ders için bu kadar. Diğer videolarımızda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Pom tom tom lele lulu mayang.
Görüşmek üzere.